Evet. Ümre'de şemsiye almıştım böyle. İki tane, biri torunuma, biri kendime. Keşke alsaydım, bak unuttum onu ama. Bakalım.
Pantolonu da çıkarayım bari.
He?
Pantolonu da çıkaracağım.
<laughs> Çıkar. Deniz burası. Kimse yok vallahi ileride. Adam bir arabasını çadır kurmuş, içine koymuş. Sıcak almasın arabası diye. Vallahi millet değer biliyor da biz arabanın değerini bilmiyoruz. Cano.
Suyu koy gölgeye doğru.
Tamam koyacağım suyu da bana oradan bir bardak su döksene, elimde telefon var. İnşallah jandarmalar gelip burada yasak demez ya.
Ya ne var burada yanacak Sevil?
Bilmiyorum artık. Ah, millet geliyor da denize giriyor yani. Piknik yapmak için değil, ağaçlara gidiyor millet piknik için. Gerçi orada adam ileride koymuş, e, mangal yapmış ileride ama inşallah bir şey demezler. Ne diyeyim? Cano, döksene buradan bana su.
He. Sevil bir saniye dur.
Bak yine şekerim çıkar, tansiyonum yükselir ha. Tansiyon yükselmiyor artık, düşüyor herhalde.
Uğraşamam, atarım seni denize gidersin.
<laughs> Denize mi atacağım beni? Boğulur mu lan sen bana şey mi yapıyorsun, katil misin sen?
Boğulasın diye atacağım zaten.
Anında tıkanırım vallahi, astımım var, şikayet ederim seni.
Bir şey olmaz.
Sahi dün ben yiyememiştim ya lahmacun, Ercan yedim bari onları.
Yok. Dedim yiyeceğim mi? Yok baba, ben dışarıda yedim dedi.
Eh yesin, ne yapayım.
Sen su mu istiyorsun?
Evet evet gel burada. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Gel.
Sen o suyu niye aldın? Onu ne yapacaksın?
Heh.
Onu ne yapacaksın?
Eli, elimizi yüzümüzü yıkamaya lazım olur.
Ay yok ben onunla yapayım. Sen bana buradan su dökeceğim ben.
Su mu içeceğim?
Evet.
Yeter.
İşte ben de içeyim. Meyveler.
Merhabalar.
Şöyle gölgede kalsın da.
Gelsin.
Isınmasın.
Evet arkadaşlar, takipte kalın, abone olun, beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.